Şimdi Gökhan Akkan'dan e, bu, bu istihbarat bende de var Gökhan Akkan konusu.
Evet.
Gökhan Akkan yirmi yedi yaşında, Ertuğrul otuz iki yaşında. Yani Ertuğrul Fenerbahçe görmüş bir oyuncu. Hı hı. Şimdi Gökhan Akkan'ın tek bir şeyi var. Gökhan Akkan'a Süper Lig'den talipler de var. Takımı küme düştü. Yani bir alt ligde milli takım oyuncusu bir alt ligde olmak istemiyor. Yani bir üst lige, yani Süper Lig'den herhangi bir takıma da gidebilir.
Evet.
Ama şunu kabul ederse bir sene, şöyle söylüyor Fenerbahçe, bir sene Altay'la rekabete girersin. Altay zaten şu anda önde. Ondan sonra Altay'a gelen teklifler zaten e, önümüzdeki sene daha da fazlalaşacak. Altay'ı gönderdiğimizde tecrübeli bir kaleci olarak kaleye geçersin. Yani bu değişim Fenerbahçe'de çok sık yaşandı. Yani işte Engin, Rüştü, Rüştü, Volkan vesaire gibi olan bir süreç var. Şimdi Volkan, Altay. Şimdi o süreci e, Gökhan'la e, Fenerbahçe bir planlama olarak kullanmaya çalışıyor Gökhan Akkan'la. Ama tabii sonuçta burada Rizespor'un e, kabul etmesi önemli. Gökhan'ın bir sene o rekabete girmesi önemli. E, kaleci yirmi yedi yaşında, hani yirmi iki yaşında değil yirmi yedi yaşında. E, Süper Lig'den talipleri olduğu gerçeği de var. Bütün bunlara baktığımız zaman hani bir çözüme ulaşır mı çok net bir şey söyleyemiyorum. Evet. Ama Fenerbahçe'nin Ahmet Selim Kul'un söylediği gibi ilgisi olduğunu ben de biliyorum. Ee, ama Süper Lig'den de ilgileri olduğunu, takımların ilgisi olduğunu Gökhan'a biliyoruz. Milli takım kalecisi, yani son dönemde belki biraz e, milli takımdan e, uzaklaşmış gibi görünüyor ama o takımının içinde bulunduğu durumdan kaynaklı. Onun için Gökhan, e, Gökhan Akkan konusunun da önemli bir seçenek olduğunu söyleyebilirim. Bir de tabii şöyle bir şey var. E, bir buçuk iki milyon euro Ahmet Selim de söyledi. Kasımpaşa para istiyor. Yani o da çok ciddi bir rakam. Yani o değil, değil az bir rakam.
Az bir rakam değil, değil mi?
Yedek kaleci için bir buçuk iki milyon euro vermek pahalı bir seçenek oluyor. Onun için ha şimdi diyeceksiniz ki yani kendimle çelişkiye düşmeyeyim. O ikisinin arasında fark var. Yani şöyle fark var. Yani şöyle düşünebilirler. Yani sen kendinle çelişkiye düşünüyorsun. Ee, çünkü Gökhan Akkan'ı bu sene evet yedek kaleci yapacaksın ama gelecek sene Altay'ı sattığında kaleyi teslim edebileceğin bir kaleci diye düşündüğün için e, ön plana yazıyorsun.
Evet.
Böyle bir durum var.
Şimdi Fenerbahçe'de tabii ki gelenleri bekliyor taraftar. Özellikle santrfor noktasında bir beklenti var. İşte William Carvalho yine onları heyecanlandıran isimlerden birisi. Ama bir yandan da elden çıkarılması gereken oyuncular var. E şimdi burada kulübün izleyeceği strateji de tabii önemli. Kolker, Lemos, Max Meyer, Samatta, Tisserand bu isimlerden kulüp bulması isteniyor. E bu süreç içerisinde Serdar Sarıdağ, yani kulüp bunlarla yolları ayırmayı bekler mi? Nasıl öngörüyorsunuz?
Burada tabii e, Jesus'un bu Kamp döneminden sonraki raporları önemli ama onun da kafasında üç aşağı beş yukarı bazı isimler netleşmiştir diye düşünüyorum. Çünkü öyle ve böyle üç tane hazırlık maçı oldu herhalde.
dört.
dört.
dört oldu.
dört.
Dün akşam
dört oldu.
Dün dördüncü maç oynandı.
dördüncüsü oldu. E, bayağı bir netleşmiştir bazı isimler. E, yolları ayırma konusunda ama Fenerbahçe bu yolları ayırma konusunda <laughs> iyi işler yapıyor. E, sonuç itibariyle tabii bununla Mesut Özil de bunu yapabilecek mi bilmiyorum. Ama bugüne kadar o, o şeyi en azından kontenjan e, aşma, maddi anlamda limit aşma konusunda başarılı bir e, durumu var yönetimin. E, burada şimdi herkes golcüyü bekliyor. Ben dün mesela Ahmet Selim Kul'a e, bana sorun var mı dediler. Dedim ki Ahmet Selim Kul, sana Avusturya'da seni gören Türkler en çok ne soruyorsa onu soruyorum. Direkt santrafordan bahsetti Ahmet Selim Kul. E, sonuçta herkes bir santraforun tek başına bir Süpermen gibi, efendime söyleyeyim kurtarıcı, süper kahraman rolünde olması mümkün değil tabii ki. Jesus da bunu bildiği için arka yapıyı, işte kanatları, orta sahayı, o, o oradaki işleyişi biraz daha hızlandırmak istiyor. Bazı hem kendi oyun felsefesine hem de e, son iki sez- sezonun, bence sadece geçen senenin değil, son iki sezonun o sıkıntılarını gidermeye çalışacak bir hamlenin peşinde santrafordan öte. Elbette iyi bir santrafor olması lazım. Jesus takımına iyi bir santrafor ister. Ama Jesus bu işin sadece iyi bir santraforla olmayacağını da hepimizden daha çok biliyor. Hepimizden daha iyi biliyor. E, bence santraforla birlikte işte orta sahasıydı, kanatların nasıl işleyeceği, Emre Mor'un neler vereceği, Bruma'nın ne katacağı. Bugün mesela Jesus'un Emre Mor'la bir kısa videosunu seyrettim. Oldukça samimi, sıcak e, kanlı iki insan. E, hoca çok yakından ilgileniyor. Hoca çok değer veriyor ona. Bence en önemli sıkıntı e, bu. Git, git, gidecek olanlar kolay. Yani orada bir Lens göremeyiz. Bir Ljajic, Douglas, müteahhitliğe geçen bir Douglas göreceğimizi zannetmiyoruz.
Evet.
Fenerbahçe'de en son kadro dışı kalıp da hani futbolu bırakan adam Serdar Kesimal oldu. Hatırlarsa o da kendi inat etti. Onun dışında çoğu futbolcu hani bir şekilde ayrılır. Alex'in ayrılışını gördük mesela. Sıkıntı o yani bence. En büyük sıkıntı e, santrafor besleyebilecek bir sistem.
Santrfor besleyecek bir sistem diyor. Santrfor besleyen yıllardır bir Mesut Özil var Fenerbahçe'nin elinde.
Şimdi
Bir daha geri dönüşü olur mu Haldun abi? O defter kapanır mı?
Ama bunlar içerisinde orta sahayı kastetmiyorum sadece.
Ya bu arada mesela Pelkas'ı Pelkas'ı hiç konuşmuyoruz mesela.
Stoperler de, bekler de.
şimdi ben şöyle söyleyeyim mi sana? Ben biliyorsun bazen ders çalışıyorum.
Tabii.
Pelkas'ın geçen senesi duraklama dönemi diye düşünebiliriz.
Ben evet. Ben şimdi çalıştığım derse göre söyleyeyim. Tam Fenerbahçe'nin elinde on yedi tane yabancı var şu anda.
Tabii.
on yedi yabancı var.
Üç tane fazla o zaman değil mi?
Yani şu anda bile üç tane fazla. Bir de şöyle bir şey.
Daha gelecek olanlar var.
William Carvalho'yu alacaksın, Santrafor alacaksın.
Evet.
Yani istersen şöyle Osayi Samuel e, baktığımızda Kim Min-jae, Lemos, Kolker, Szalai, Tisserand, Novak, Crespo, Zayis, Meyer, Lincoln, Bruma, Rossi, Pelkas, Berisha, Valencia ve Samatta diye on yedi tane e, oyuncusu var,
Göndermek almaktan daha zordur.
Yabancı var.
yabancısı var. Şimdi bu on yedi yabancıdan en az beş tanesini göndermen gerekiyor ki bir kadro e, açabilesin.
En az beş tanesi.
En az beş tanesini ki hani seçenek olsun sana. Şimdi mesela Fenerbahçe üç tane oyuncu yabancı kullanmak zorunda. üç yabancı kullanmak zorunda. Ne o? Santrofor yabancı alacak. Ön liberoyu yabancı istiyor. Sol beke yabancı bulacaksın. Bir tane vardı Evren Eren Elmalı gitti Trabzonspor'a.
Evet.
Şimdi bu üç oyuncu için yer açman lazım. on yedi bir kere zaten üç tane fazlan var. Bir de üç tane açacaksın. altı oyuncunun bu e, denklemden çıkması lazım.
Ama Türk oyuncu sayısı da fazla Fenerbahçe'nin.
Sol bek şart mıdır peki Fenerbahçe için? Yani Fenerbahçe için sol bek şart mıdır?
Şimdi ben
Ferdi, Ferdi Attila Szalai şeklinde sezona giriş yapılıp devam edilemez mi?
Şimdi ben şöyle e, gördüğümü söylüyorum. Novak da var da yani orada. Yani Novak da var da.
Tabii Novak da gitmezse.
Şimdi gördüğümü söyleyeyim. E, bir kere e, bazı şeyler mesajdır biliyor musun? E, Ferdi yedi numaralı formayı seçmiş. <laughs> üç numarayı seçmemiş.
Evet.
<laughs> Bazı şeyler mesajdır. Yani ben aslında hani yedi numara eski döneme göre klasik sağ kenar oyuncusudur ya, ön sağ kenar oyuncusu.
Evet.
Yani onu seçmiş ve çok mutluyum diye açıklama yapmış. Yani yedi numaralı formayı.
Subliminal bir mesaj mı var yani?
<laughs> Yani
Zaten forma numaraları seçerken biraz o mesajı verirler hoca herhalde.
ya ben şimdi ben mesela futbol oynarken bizim oynadığımız zaman bir iki üç dört beş altı falan diye gidiyordu. dört numarayı seçerdim. Stoperdim. dört numara, dört numaralı formayı seçerdim. Şimdi e, sonrasında yirmi sekizi seçmeye başladım. Giresunlu olduğumuz için oynadığımız dönemde yirmi sekiz seçiyor.
Evet.
Şunu anlatmaya çalışıyorum. Yani eğer yedi numarayı seçiyorsa e, ve yani aklında bu var. Ayrıca şunu anladım ben, Jesus'un da aklında bu var. Yani sol bek olarak düşünmüyor e, Ferdi'yi. Yani sol bek orta sahadaki o dörtlülere falan bir yerlere yerleştirebilir miyim diye düşünüyor. dört dört iki oynarken gibi düşünüyor. Yani benim anladığım kadarıyla. Şimdi bizim Partizan maçından gördüklerimiz var Koray. Ne gördük? E, Fenerbahçe e, ön alan baskısı yapacak.
Evet.
Bir kere ön alan baskısını gördük. otuz otuz beş dakika civarında bir ön alan baskısı yaptı. Gayet normal. Neden normal? Sezonun başında öyle altmış dakika, altmış beş dakika ön alan baskısı olmaz.
Evet.
otuz otuz beş dakika yaptı. Ve bunu yaparken de çabuk oyuncularla yaptı. Dikkat ettin mi bilmiyorum. Önde oynayan oyuncuları söylüyorum. Lincoln hani biraz şey diyelim. Rossi e, oynadı. Hemen e, işte Valencia oynadı.
Buruma.
E, Bruma oynadı. Üç çabuk oyuncu yani baskıyı yapacak. Ve oyun içerisinde çok dikkat edin. dört dört, dört üç üçe dönüyor. dört dört ikiye dönüyor. Bruma ile Valencia'yı yaklaştırıyor. Yani bir şeyleri yapmaya çalışıyor ama mesela bunu birinci seçenek, seçenek olarak koydu. Uzun boylu santroforla başlamak istemedi mesela.
Evet.
Şimdi o zaman topun çok çabuk geriden de gelmesi lazım. Öne çıkan oyuncular lazım. Şimdi Ferdi'nin dikkat edersen top Ferdi'ye geldiği zaman Ka- e, katiyen e, performansından ve mücadelesinden e, herhangi bir şey söylemiyorum. Ama doğal olarak çocuk ters ayak olduğu için içeriye dönüyor sürekli. Yani oyun genişlemiyor onun istediği gibi. Yani e, Jesus'un istediği gibi genişlemiyor. O zaman ne oluyor? Oyun içeriye doğru kıvrılmaya başlıyor. Bu sefer kalabalığın içerisine yığılıyor. Genişleme şansı olmuyor. Benim en en belirgin gördüğüm olaylardan bir tanesi buydu. Yani düşündüğüm olaylardan biri buydu.
Evet.
Yani onun için de e, santrafor konusunu belki kafasında farklı şekilde çözüyor ama sol beki istiyor herhalde.
Birazdan birazdan yine santrfor konusuna gireceğiz ama